Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi çifti İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisinden yeni görüntüler geldi. Ee, aylardır e, konuşulan İbo Birce sevdası e, hala da hmm, konuşulmaktadır. Ee, gece gece dışarıda gazetecilere e, görüntülenen e, Birce e, bu soruya yine de aralarında bir şey olmadığını söyleyerek arabasına binip e, yeri terk etti. E, ve ben de bu e, videonu görür görmez hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.